Bugünkü ödevin çözümlemesini yapacağız ama ondan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum size. Bir bütünün iki eş parçaya bölersem ben buna yarım diyordum. Ve kesir olarak da bölü çizgisi iki tane parçam olduğu için 2 buraya ve bir tanesini aldığım için de 1 buraya. Yani yarım 1 bölü 2 demekti. Ben 1 bölü 2'yi görünce hemen aklıma bu gelecekti. Bu gelecekti. Bu gelecekti gibi. Çeyrek dediğimizde de bir bütünü 4 eş parçaya bölüp bir tanesini almaktı çeyrek. Ben buna çeyrek demiştim. Kesir çizgimi çiziyorum. Kaç eş parçam var? 4. Kaç tanesini aldım? 1. 1 bölü 4 ya da 4'te 1 dediğimde aklıma bu şekil gelecekti. Tabii eş parça bölmek demek bu şekil gelecekti. Bu şekil gelecekti. Anladık mı? Peki. Çeviriyorum soruları okumaya. Birinci soru. Bir vazodaki çiçeklerin 2'de 1'i ya da 1 bölü 2'si 18 tanedir. Bu vazodaki çiçeklerin tamamı kaç tanedir? Bana şöyle yapalım. Bir bütünün yarısını verip bunu sorduğunda, tamamını sorduğunda ben çarpma kullanacağım. Ama bana bir bütünü verip bana bunu sorduğunda, yarısını sorduğunda ya da çeyreğini sorduğunda fark etmez. Ben bölme işlemi kullanacağım. Anlaştık mı? Evet. Neden? Çünkü bir tanesinin yarımın bir tanesinin miktarını biliyorsam diğer yarımını da biliyorum. O zaman elimde iki tane olduğu için ben kısaca toplama işleminde ne yapıyordum? Çarpma yapıyordum. Bütünü biliyorum. Bana bunu kesmemi istiyorsa, bölmemi istiyorsa, parçalamamı istiyorsa ben hangi işlemi yapacağım? Bölme işlemi yapacağım. Şimdi buradaki birinci soruda çiçeklerin 2'de 1'i. O zaman hemen şekil çiziyorum. 1 bölü 2 bu kısım. 1 bölü 2'si.
Bu kısım kaç taneymiş? 18 tane. Eğer bu kısım 18 tane ise yarısı kaç tanedir? 18 tanedir. Tamamı 2 tane 18 olduğu için 18'de 2'yi çarparsam tamamını bulurum. 8 kere 2 16 elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 36 tamamı. Geldim ikinci soruya. Ömer cebindeki paranın dörtte biri. Dörtte bir deyince aklıma bir bütünü dörde bölmüşler, bir parçasını almışlar. O zaman ne gelecek? Çeyrek. Kalem aldı. Kalemleri almış, tamam. Ömer kalemlere 25 TL verdiğine göre parasının tamamı. Bakın gene küçük bir parçasını almış, büyük bir parçasını soruyor. Hemen gene şekil çiziyorum. Bu parası olsun. Dörtte biri bölelim. Dörtte biri burası değil mi? Burası ne? Tamamının 1 bölü 4'ü ya da dörtte biri. Bana neyi soruyor? Tamamını soruyor. Ben bunun ne kadar olduğunu biliyor muyum? Evet. Ne kadardı? 25 TL. Bu 25 TL ise burası da 25 TL. Burası da 25 TL. Burası da 25 TL. Kaç tane 25 TL'm var benim? 4 tane. O zaman 25 ile 4'ü ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 2 8, 2 de elde 10. Tamamı ne kadarmış? 100 TL'ymiş. Geldim 3. soruya. Bir sınıftaki öğrencilerin 2'de 1'i erkektir. Erkeklerin sayısı 23 olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Ne yapacağım? Şekil. Hadi bu sefer de kare çizelim. Fark eder mi? Fark etmez. İşte 1 bölü 2'si bu mu? Evet bu. Peki bu taraf erkekler yarısı. Bu taraf kızlar. Peki erkeklerin sayısı kaç? 23. O zaman kızların sayısı kaç olur? O da 23 olur. Hemen ne yapacağım? Sınıf mevcudunu, yani yine tamamını soruyor. 23 ile 2'yi çarpacağım. 46 neymiş? Sınıf mevcudu. Geldik dördüncü soruya. Alperen'in kumbarasındaki paranın 1 bölü 2'si 36 TL'dir. Alperen'in kumbarasındaki parasının dörtte biri kaç TL'dir? Hemen bir yuvarlak çizelim. Bunun iki tane yolu var. Şu birinci yol olsun. Şu da ikinci yol olsun. İlk önce birinci yolu anlatayım. Bir bütün çiziyorum. 1 bölü 2'sini alıyorum. Burası 36. O zaman burası da kaç? 36. Ben bunun önce tamamını bulacağım. 36 ile 2'yi çarpıp 72 TL neyi? Tamamı.
Peki bana 4'te 1'ini istiyor. Bunun tamamı 72 ise ben bunu 4'e bölersem 4'te 1'ini bulur muyum? Evet. 72'yi 4'e bölüyorum. 7'nin içinde 4 bir kere. 1 kere 4 4. 7'den 4 çıktı 3. 2 aşağıya 32'nin içinde 4 8 kere. 8 kere 4 32 0 0. Demek ki burası kaçmış? 4'te 1'i kaçmış? 18'miş. İkinci yol. Yine bunun yarısı 36 mı? Evet. Ben bunu bölersem 4'te 1 elde eder miyim? Evet. Peki çeyrek neydi? Yarımın yarısına çeyrek deniyordu. O zaman ben bu 36'yı 2'ye bölersem çeyreğini bulur muyum? Evet. 36'yı 2'ye bölüyorum. 3'ün içinde 2 bir kere. 1 kere 2 2. 3'te 2 çıktı 1 16. 16'nın içinde 2 8 kere. Çıkarıyorum. Ve hop 18 TL 4'te 1'ini buluyorum. İsterseniz tamamını bulup tamamını 4'e bölersiniz. Çünkü çeyrek diyor. İsterseniz yarımın yarısına da çeyrek deniyordu öğretmenim diye hatırlayıp yarısını da 2'ye bölebilirsiniz. Peki. 5. soru. 4'te 1'i 19 olan cevizin tamamının 7 fazlası. Fazlası deyince aklıma toplama. Tamamı deyince benim hemen bir şekil. Neden 4'e böldüm? 4'te 1'i dedi. Şunun bir tanesi kaçmış? 19. O zaman burası 19. Burası 19. Burası 19. Ne yapmam lazım? 19 ile 4'ü çarpmam lazım. 9 kere 4 36, elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde 7. Tamamı neymiş? 76 cevizmiş. Peki tamamının neyini istiyor benden? 7 fazlasını istiyor. O zaman 76 ile 7'yi toplarım. 6 7 daha 13. Bir de elde 83. Kaç ceviz olduğunu buldum. Geldim 6. soruya. Mustafa'nın dedesinin yaşının 4'te 1'i 12'dir. Mustafa'nın dedesi kaç yaşındadır? Yine bir bütün. Bu dedesinin yaşı olsun. 4'e bölmüşüm. Bir tanesi 12. Bir tanesi o zaman 12. Diğeri de 12. Diğeri de 12. Dedesinin yaşını bulmam için 4 tane 12 var. Ne yapmam lazım? 12 ile 4'ü çarpmam gerekiyor. 4 kere 2 8. 4 kere 1 4. Dedesi kaç yaşında? 48 yaşında.
4'te 1'i 15 tane olan CD'lerin tamamı kaçtır? Aynı soru. Dede yaşıyla sormuşlar. CD'lerin tamamını sormuşlar. Ömer'in cebindeki paralarla sormuşlar. Başka ne yapmışlar? Yarısını verip diğerini sormuşlar. Cevizlerin bir bütününü verip tamamını sormuşlar. Bakın sorular hep aynı. Sadece süslemişler. İşte dedesinin yaşı demiş burada, CD demiş burada, Ömer'in parası demiş burada, şu demiş burada. Yani bir şey fark etmiyor. Sizin mantık olarak öğretmenim benden parça istediğinde bütün soruyorsa ben bunu çarpma işlemiyle çözeceğim. Ama bütün verdiğinde parçayı soruyorsa, paylaştırmamı istiyorsa, bölmemi istiyorsa ben bunu bölme işlemiyle çözeceğim demeniz önemli. Ve lütfen şekil çizin. Hangi şekli çizdiğiniz hiç önemli değil. Bu daire olabilir, kare olabilir, üçgen olabilir. Ne istiyorsanız çizin ama lütfen şekille çizin ve bulduğunuz sayıların yanına neyi bulduğunuzu yazın. Neyi bulduğunuzu yazmazsanız şaşırırsınız. Bakın burada 5. soruda siz tamamını buldunuz ama dikkat etmeyip burada 76 ile bırakabilirdiniz. Ama burada 7 fazlasını istiyor. Hemen buraya tamamı, hemen buraya fazlası yazarsanız neyi bulduğunuzu bilirsiniz. Geldim 7. soruya. 4'te 1'i 15. Hadi buna da bir dikdörtgen çizelim. 4'e bölelim. Şurası 15'miş. O zaman burası da 15. Burası da 15. Bunların hepsi eş parçalar. Ne yapmam lazım? 15 ile 4'ü çarpmam gerekiyor. 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 60 CD eder. Geldim 8. soruya. Bir çuvaldaki pirinçlerin 4'te 1'i. Bakın bu sefer dedemin yaşıydı. CD oldu. Şimdi de neye döndüm? Pirince döndüm. 4'te 1'i 15 kilogramdır. Buraya kadar ne yapacağımı biliyorum ben. Peki devam edeyim bakalım. Bu pirinçlerin 30 kilogramı satıldığına göre. Peki benim önce geriye kalanı bulmam için önce bir bütünü bulmam gerekiyor. Hemen çiziyorum. Pirinç çuvalım olsun. İşte size 4'te 1'i 15'miş. O zaman bu 15, bu 15, bu 15. Ne yapmam lazım? 15 ile 4'ü çarparsam 60 kilogram pirincim olduğunu bilirim. Tamamen 60 kilogram bir pirincim var ve bunun 30 kilogramını sattım. Ne yapmam lazım sattım deyince? Çıkarma işlemi. Doğru. 30 kilogram geriye kalan. Buldum.
Ayşegül'ün öykü kitabının 1/4'ü 16 sayfadır. Dede yaşıydı, CD'ydi, pirinçti, öykü kitabının sayfası oldu. Hiçbir şey fark etmiyor. Bana hep parça verilmiş, ben hep bütün bulmuşum. Hemen kitap şeklinde çizelim. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz bakın. 4 eşit parçaya böldüm. Bu da bir dörtte biridir. Burası 16 sayfaysa bunlar da, bunlar da, bunlar da 16 sayfa. 16 ile o zaman 4'ü çarparsam 24 elde var. 2, 6, 64 sayfa tamamını bulmuş olurum. Şevval'in kitaplığındaki kitapların dörtte biri 13 tanedir. Tamam. Babası da 15 kitap verdi. O zaman kitaplarım ne oldu? Arttı. Peki önce dörtte birinden bütününü bulabilir miyim? Evet. Bu kitaplık. Hop, hop, hop. Hemen dörtte birini buldum. Dörtte biri 13 ise dörtte ikisi de 13. Dörtte üçü de 13. Dörtte dördü de 13. Ne yapmam lazım? 13 ile 4'ü çarpmam gerekiyor. 4 kere 3 12, elde var 1. 4 kere 1 4. 1 de elde 5. 52 tane kitabı varmış. Babası da kaç tane kitap vermiş? 15 tane kitap vermiş. 52'yi 15 ile toplarsam 7, 6, 67 tane toplam kitabı. Evet çocuklar, burada önemli olan sizin şekil çizmeniz, şekli doğru anlamanız. Lütfen ödevlerinizi yaptıktan sonra bu videoyu izleyin ve kontrol edin. Doğru yaptığınız her soru için kendinize bir yıldız. Yanlış yaptığınızı da lütfen yanlış yaptığınız işlem kalsın, bir çizgi çizin. Buraya mesela yanlış yazın. Şuraya da doğru yazın. Doğrusunu da yanına yazın. Sonra bakın bakalım nerede hata yapmışsınız. Nerede yanlış yapmışsınız bir irdeleyin. Kolay gelsin.